Hiçbir şey öğrenemeyeceksin. Beni iyi dinle ve iyice kafana sok. Çünkü o sakallı aptallardan işe yarar hiçbir şey öğrenemeyeceksin.
Yani mollalardan mı?
O kendini beğenmiş maymunların hiçbir şeyden haberi yok. Tesbih çekip dua okumaktan başka bir şey yapmıyorlar. Taptıkları kitapta bilmedikleri başka bir dilde yazılmış. Okudukları şeyleri anlamıyorlar. Hayatta bir tek günah vardır. O da hırsızlık. Tüm diğer günahlar hırsızlığın bir türevidir. Beni anladın mı?
Hayır babacan.
Bir insanı öldürdüğünde hayatını çalmış olursun. Karısının elinden kocasını, çocuklarının elinden babalarını almış olursun. Yalan söylediğin zaman insanın elinden gerçeği öğrenme hakkını çalmış olursun. Hayatta çalmaktan daha kötü bir şey yoktur. Beni anladın mı?
Evet baba.
Aferin.